Yılmaz. Bunlar ne? Orospu çocukları ağam. Yak o zaman. Boşal lan. Yılmaz. Bu ne? Abi, abi. Yarraktır ağam. Bunun başı nerede? Bilmiyorum ağam. Bulun başını. Yılmaz, bu İskender ne? Ağam 31'cidir. Ne yapmak lazım? Ya biz ondan öğreneceğiz ağam ya da o bizden. Ne oldu? Tırstın mı Yılmaz? Tırsmak değil de ağam. Büyük sikici diyorlar. Bu işleri bilmiyoruz. Yılmaz, bunlar ne? Kürttür ağam. Senin tipini. Yerli mi bunlar? Yok ağam, Ermeniler. La Yılmaz, bu ne? Abazadır ağam, senden başkası sikemez. Yılmaz, bunlar kim? Ananın amıdır ağam, kendini öğren artık. Yılmaz, bu ne? Döldür ağam. Ne yapmak lazım? Gelmeden durdurmak lazım ağam. Başaramıyoruz Yılmaz. Yılmaz. Bu ne? Boş beleş ağam. Ne yapmak lazım? Bu dizide oynatmamak lazım ağam. Yılmaz. Bu ne? A4 kağıdı ağam. Siktirtme belanı. Ne yapmak lazım? Bu soruları sormamak lazım Yılmaz. Türktür ağam. Yılmaz, dün donumu alana ne yapmak lazım? Sokmak lazım ağam. Tüm adamları depoya topla. Sikiş var bu akşam Yılmaz. Madem ki iş sikişe geldi hepsini sik Yılmaz. Bunlar iyice kaşınıyor. Ben dayanamıyorum Yılmaz. Emredersin ağam. Yılmaz, bu ne? Kanaldır ağam. Ne yapmak lazım? Abone olmak lazım ağam. Olun baylar.